Sevgili dostlar selam, selam. Kanalın ilk iş birlikteliği içeren videosuna hoş geldiniz. Rundle firması beni buldu ve Rundle bana bir Osmo Action dört gönderdi. Ben de bu vesileyle kanalın aslında yüzde yetmiş seksen içeriklerini biliyorsunuz GoPro ile çekiyorum. Ya bu GoPro'nun Hero on bir modeliyle çekiyorum ya da GoPro'nun üç yüz altmış kamerası olan GoPro Max ile çekiyorum. D J I'nin aslında dronlarını kullanıyorum. O yüzden kameralarına bir parça aşinayım ama aksiyon kamerasını kullanma şansım olmamıştı. Fuarlarda denedim, bazı mağazalarda falan denedim ama o tam bir deneyim imkanı sunmuyor. Şu üç yüz altmışı buradan uzaklaştıralım. üç yüz altmışla bir alakamız olmayacak ama herhalde GoPro'nun Hero on bir ile D J I'nin Action dördü, Osmo Action dördü muhtemelen böyle kafa kafaya özellikleri neredeyse sahip. Hangisi hangisini döver gibi bir içerik olsun bir parça. GoPro'yu herhalde Hero ikiden beri, herhalde değil kesin, o günden bugüne de bayağı şey değişti aslında. Hem tasarımsal anlamda hem özellikler anlamında ve pazardaki hemen ilk güçlü marka olduğu için GoPro o zamanlar hep domine etmişti. İşte ben snowboard videolarımda falan da kullanıyordum. iki aldım, üç aldım, dört aldım. O zamanlar böyle Silver, Black bilmem ne diye edisyonlar falan vardı. Hepsinin işte Black Edition dediğimiz en üst versiyonlarını hep kullandım. İşte snowboard'da kaybettim, işte parçaladım, kırdım vesaire bir sürü şey yaptım. Ama her jenerasyonunu iyi kötü aldım. Sonralardan beşten sonra biraz daha atlaya atlaya gittim. Çünkü her sene bir şey çıkartıyor firmalar ama aslında o kadar büyük oyun değiştirecek bir şey olmuyor haliyle. beşten sonra biraz böyle atlaya atlaya gittim. Ve şu anda mevcutta elimde on bir versiyonu var. on ikiyi almayı hiç düşünmedim. Game changer bir şeyler, böyle oyun değiştiren bir şeyler yaparlarsa belki daha üst modellerine geçmeyi düşünürüm. Ama bu esnada da tabii D J I piyasaya girdi. Zaten piyasada vardı aslında ama aksiyon kameralarını sonradan devreye soktu. Hatta bu ön taraftaki L C D ekranı falan da ilk kullanan D J I'di. Bir dört beş gündür kamerayı kullanıyorum ve bazı özelliklerini çok sevdim gerçekten. Şimdi bu iki cihazı kıyaslarken kendime üç tane kriter belirledim. O kriterlerin ne olduğunu birazdan anlatacağım ama önce reklamlar. <laughs> Sevgili dostlar, dediğim gibi Rundle firması bana ulaştı. Rundle aslında kiralama hizmeti veren bir firma. Böyle bebek bakım ürünlerinden teknolojik aletlere böyle geniş bir skalası var. Ne tip ürünler olduğuna bakabilirsiniz. Firma ile ilgili bir bilgim yoktu bu arada ama bence önemli bir ihtiyacı doldurduğunu söyleyebilirim. Türkiye'de de kiralarsın nokta com adresiyle hizmet veriyor. Burada bebek bakım ürünleri geniş bir yelpazede e, muhtemelen yer alıyor. Ama çocuğumuz olmadığı için tam benim ilgi alanıma girmedi. Ama elbette teknolojik aletleri kiralama tarafı beni çok yakalayan bir kısım oldu.
Ve biliyorsunuz ben de böyle alet, edevat, ekipman neredeyse mesleğimden bazen daha çok sevdiğimi falan dile getiriyorum. Özellikle yürüyüş videolarında falan denk gelmişsinizdir. Sonuç olarak böyle bir ekipmanları kurcalama, kullanma falan fırsatı olduğunu fark edince de ben de memnuniyetle bu içeriği çekmeye karar verdim. Sitede ben de üyelik yaptım bu arada. Gerçekten benim de kullanmak isteyebileceğim hizmetleri olduğunu fark ettim.
İçeriğine baktığımızda böyle işte tabletler, laptoplar, çocuk bakım ürünleri, akıllı ev ürünleri, projeksiyon cihazları, bilgisayarlar, giyilebilir teknolojiler, işte akıllı saatler, V R gözlükleri, PlayStation'lar vesaire gibi kiralama hizmetleri veriyor. Ve burada mantıklı olan şu bence, bunu bir haftalık kiralama hizmeti gibi tasarlamışlar her şeyi. Bizim sektörde, fotoğrafçılık, video sektöründe günlük kiralamalar söz konusudur. Orada bile sabahın köründe gidip teslim almanız, aynı gün teslim etmeniz falan gerekir. Yani yine orada da üç dört günlük, beş günlük haftalık çözümler falan vardır ama bu işin çok ideali aslında haftalık bir şekilde bundan hizmet almak ve bunu bu şekilde sınırlandırdıklarını gördüğüm için de açıkçası hoşuma gitti ve fiyatlar gerçekten cazip. Mesela bir PlayStation beş kiralamak istiyorsunuz bir haftalığına, kırk pound gibi bir bedeli var. Mesela benim PlayStation hiç olmadı. E, o oyun dünyasına çok düşerim. İşte işimden gücümden falan çok fazla zaman çalar diye bir türlü o konulara girmek istemedim. Ama şu olabilir, işte bir haftalık PlayStation kiralayayım, eşimi dostumu toplayayım veya tek başıma zaman geçireyim. Boş bir böyle bir, bir haftalık bir alanım zamanım falan varsa iki üç gününü böyle değerlendireyim. Bir de şöyle bir avantajı da var. Satın almayı düşündüğünüz ürünü üç dört gün denemeden satın alma kararı verdiğiniz zaman sonra bir pişmanlık olabiliyor. O yüzden de bir cihazı denemek için de büyük bir avantaj. Yani alın, bir hafta deneyin, kullanın. Sonra gerçekten hayatınız boyunca hayatınızı adapte edeceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorsanız onu satın alma kararını da verebilirsiniz. O yüzden böyle bir bir haftalık kiralama süper mantıklı bir şey gerçekten. Son olarak bu içeriği izlemenin size de bir faydası olsun sevgili dostlar. Rundle bir kod hazırladı. yüzde on beşte benim üzerimden bir indirimimiz oluyor olacak. Tuncsel on beş koduyla size de liste fiyatı üzerinden bir yüzde on beş indirim olacak. Şimdi geçelim işin test kısmına ve sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Çünkü ben birkaç gündür dediğim gibi kullanıyorum. E, muhtemelen D J I Action dört daha iyi bir kamera Hero on birden. E, nedenlerini birazdan açıklayacağım tek tek. E, şimdi ben hangi kriterlerde bu kararı aldım size de onlardan hızlıca bahsedeyim. Şimdi birinci kriterim elbette ki imaj kalitesiydi. Bu imaj kalitesi cep telefonları seviyesinde de artık video standartlarında çok iyi bir noktaya taşındı. İkisinin böyle özelliklerini çok hızlıca konuşuruz. İkinci kriterimi kullanıcı deneyimi olarak tanımladım. Çünkü bir şeylerin form faktörü, ölçütleri, boyutları, kullanma alışkanlıkları, özellikleri falan, bunu bir mağazaya gittiğinizde, bir fuara gittiğinizde, elinize cihazı aldığınızda falan belki bir ilk fark etmiyorsunuz ama böyle bir yan yana koyduğunuzda, kullandığınızda, üç dört gün geçirdiğinizde falan Gerçekten kullanıcı alışkanlığını neyin etkilediğini falan daha iyi özümsüyorsunuz.
Üçüncü kriterim de şu oldu, sağlamlık. Ama sağlamlık derken sadece fiziksel sağlamlık gibi düşünmeyin. Hani İngilizce'deki durability, dayanım kelimesi vardır ya, biraz daha sanki öyle gibi düşünün. Hani pilin ömrü, ne kadar sürede şarj ediliyor, ne kadar hızlı tepki alıyor, açılıyor, kapanıyor, donmalar yaşanıyor mu, ben ne tip fiziksel koşullarda ne tip zorluklar yaşadım kamerayla. Bu tip konuların hepsini durability çatısı altında topladım. Şimdi gelin imaj kalitesinden, aslında en önemli kısmından bahsedelim. Bunlar çok kafa kafaya cihazlar. Onu baştan söyleyebilirim. İlk akla gelen konulardan bir tanesi belki sensör büyüklüğü olabilir. Çünkü bunların da içerisine daha büyük sensörler koymaya başladılar ufak ufak. GoPro'da bir bölü bir nokta dokuz inçlik, D J I'da da bir bölü bir nokta üç inçlik bir sensör var. Bundaki sensör bir tık daha büyük. Genelde büyük sensörü tercih ederiz ama bu tip aksiyon kameralarında değil aslında. Küçük sensörün hatta daha avantajlı olduğu durumlar olabiliyor. Image stabilizasyonunda da öyle veya fokal alan derinliği konusunda da bir takım avantajlar sağladığını söyleyebilirim. Çünkü her şeyi tam olarak kontrol edemiyorsunuz. Çünkü elinizde, göğsünüzde, kafanızda, bisikletinizde bir yere bağlı olarak genelde aksiyon kameralarının kullanma alışkanlığı var. O yüzden çok büyük sensör şart bir şey değil ama büyük sensörde de yaratabildiğiniz, oluşturabildiğiniz veri miktarı falan değişiyor. O yüzden gelecekte de daha büyük sensörlere doğru gideceğiz. Bunda bir tık daha büyük bir sensör var ama benim kararımı etkileyen bir şey değil. Şimdi benim için kameralardaki en önemli özellik renk profili. Yani kaç bit derinliğinde bir renk profiline sahip, ne kadar bir gamutu kapsıyor. Bu gerçekten fark yaratıyor. Bu iki kamerada da on bitlik bir renk profili var. Ama şöyle bir fark var. Bunun içerisinde logaritmik dediğimiz çekim özelliği var. Ee, GoPro'da ise bu özellik yok ama flat diye böyle çok düz bir renk, e, profili vermişler. Onun içerisinde siz color grading falan yapabilmenize daha çok müsaade ediyor. Ama logaritmik sistemi biraz daha farklı çalışıyor. Bunun içerisinde D-Log M dedikleri bir, e, renk profili vermişler. Bunu tam zorlamadım ama post prodüksiyon tarafında size daha fazla esneklik kazandıran bir şey. Tabii logaritmik çektiğiniz için işte kontrastları, renkleri falan geri getirmeniz gerektiği için başka bir takım işlemlere sebebiyet veriyor. Yine benim kararımı çok etkilemiyor ama başka kameraların da kullanıldığı kalabalık prodüksiyonlarda bundan alacağınız rengi başka kameralara eşitlemek anlamında belki bir tık avantaj sağlayabilir. Ama o kadar da post prodüksiyon kısmına girmedim açıkçası. Bir başka konu elbette çözünürlük olabilir. Burada da bir tık GoPro öne geçiyor. beş nokta üç K'lık görüntü kaydedebiliyor. Bu da dört K çözünürlüğünde bir görüntü kaydedebiliyor. Fakat gerçekten hiç beş nokta üç K'lık bir görüntü kaydetmeyi düşünmedim. Çünkü bunun bir de data tarafı var, işlenme tarafı var, zaman tarafı var. Şimdi mirrorless kameralarda böyle sekiz K görüntü kaydetme falan gibi standartlara geçmeye başladık. Muhtemelen burada da bu yükselecek. Aksiyon kameralarında da bunlara sekiz K'lara yaklaştıracaklardır diye tahmin ediyorum.
Ama çok uzun süre daha sekiz K bir görüntü çekilmez. Yani çekilir de öyle bir ihtiyaç yok aslında. Çünkü son kullanıcının işte evindeki televizyon sekiz K değil, kullandığı bilgisayarın ekranı sekiz K değil, monitörü vesaire ya da cep telefonları bunlara izin vermiyor. Her şey böyle dünyada biraz mobil öncelikli bir noktaya gittiği için mobilde de hani şöyle bir ekranda bir şeye bakıyorsunuz. O yüzden hani böyle bir H D'den daha büyük bir şeye teknik olarak aslında ihtiyacınız olmuyor. Ee, çok büyük bir monitörünüz ya da evinizde televizyon olsa bile içerisinde sekiz K'yı falan desteklese bile ona da bakma uzaklığınız falan önemli oluyor. O muhtemelen çok büyük bir televizyon veya monitör. Ona baktığınız uzaklıkta sizin ne kadar çözünürlük görebildiğiniz vesaire önemli. Özetle iş için bile olsa sekiz K bir görüntü kolay kolay kaydetmem. Bu yüzden benim nezdimde yine GoPro'daki bu küçük artı da benim için bir fark yaratmıyor diyebilirim. Bir başka çok önemli konu Image Stabilization. Biliyorsunuz bu kameraların içerisine in-body Image Stabilization'lar koydular ve sensör siz hareket ettikçe onun tersi e, ekseni yönünde hareket ederek o sarsıntıyı elimine ediyor vesaire. Ve ikisinin de image stabilizasyon özelliklerinin çok iyi olduğunu test ettim. Bunu dışarıda bir test etme. Ha, onu nasıl yaptığımı anlatayım. Bakın. Şöyle bir düzenek kullandım aslında. Bir tane kullandığım pole vardı. Ona da şöyle mandallı bir tutturma aparatı vardı GoPro'nun. Bu sayede böyle birbirine yakın bir vaziyette e, kamerayı biraz test etme şansım oldu. İkisini kıyaslama şansım oldu. Ve şunu söyleyebilirim. İkisinin de image stabilization özellikleri böyle kafa kafaya çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse ayırt edemedim. Aslında orada GoPro'nun bir fark yaratacağını falan düşünüyordum. Çünkü bu image stabilizasyon konusunda çok uzun süredir kafayı takıyor. Ama inanın Action dördün de hiçbir farkı yok. Ben en azından sezinleyemedim. Ve başka önemsediğim bir konuda elbette ki düşük ışık koşullarındaki performansı, yani yüksek bir I S O'ya çektiğiniz zaman ne kadar gram verecek, ne kadar imaj kalitesinde bozulma olacak vesaire gibi konulardı. Ve maalesef e, orada da Action dört öne geçti diyebilirim. Action dördün karanlık ortamlardaki, yüksek I S O'lardaki gram miktarının daha düşük olduğunu gözlemledim. Bunu da fark edince biraz şüphelenmeye başladım açıkçası. Kafam buraya doğru kaymaya başladı. Aklıma bir şey daha geldi. Biliyorsunuz geniş açılarda bir görüntü bozulması yaratır. Onun ne oranda veya hangisinin daha iyi olduğunu da gözlemleyeyim istedim. GoPro'nun görüntüyü özellikle geniş açıda ve köşelerde daha çok büktüğünü fark ettim. Bu toparlanabilir bir şey. Bir takım programlarla falan bunu geri getirebiliyorsunuz ama ne gerek var? Yapabiliyorken aslında D J I'nin burada da avantajlı olduğunu gözlemledim. Ya özetle imaj kalitesinde gerçekten bir tık öne geçti. Tam böyle yani kararımı etkileyecek, satın almak, ya bunu satayım bunu alayım falan gibi bir duygu değildi bende. Ama bir şüpheye sevk etti. Şimdi gelelim kullanıcı deneyimi tarafına. E, makineyi ilk elime aldığımda aslında birbirlerine çok benzediklerini fark ettim.
Fakat bir bağlantı özelliğinde ufak bir farklılık var. Ben D J I'nin böyle bir bağlantısı olduğunu bilmiyordum. Yani tamamen GoPro'yu taklit ettiğini düşünüyordum. Fakat altında şöyle mıknatıslı bir bağlantı varmış aslında ve çok kolayca aslında makineden sökülebiliyor. Ve bir tane daha mount'u var. Böyle bir hani zarar gelmesin vesaire diye daha koruyucu bir mount. Onda yandan da mıknatıslı bir aparatı daha var. Böyle dikey konumda da dikey içerik çekenler için de dikey konumu hızlıca alabiliyorsunuz. Ya da makineyi buradan alıp başka bir mount'a hemen bağlayabiliyorsunuz. Böyle bir kullanım avantajı var. Açıkçası bu mıknatıslı kısmı da sevdim. Oldukça da sağlam. Yanlardan iki tane çentiği var. Bu tasarımsal olarak bir hoşluk olarak yine D J I'ın hanesine yazılıyor. Kullanıcı deneyimi açısından en önemli konulardan bir tanesi bence bir menü düzeni. Orada da bence GoPro biraz daha estetik bir menü düzenine sahip. D J I'ninkine baktığımda biraz daha kavruk buluyorum. Hatta bir takım sesler falan eklemişler menüleri geçişler konusunda. O sesleri de çok incelikli bulmadım. Çok önemli bir şey değilmiş gibi duyuluyor ama inanın bence kullanıcı deneyimi açısından hızlı, kolay ulaşılabilir, pratik, şık bir menü. İşte yazı karakterleri, menüdeki yerler falan, bunlar gerçekten kullanıcı deneyimini en büyük ölçüde etkiliyor içerisindeki yazılım. Orada da hala GoPro'yu daha çok beğeniyorum. Başka fark ettiğim şey de şu oldu. İkisinin de mobil aplikasyonunu yükledim. Zaten GoPro'nunki vardı. E, mobilden telefonunuzu canlı görüntüsünü alabiliyorsunuz. Fakat kayıt tuşuna bastığınızda e, telefonunuzun ekranı kapanıyor ve sadece GoPro'daki ekrandan e, görüntüyü gözlemleyebiliyorsunuz. Oysa ki e, D J I'de yaptıkları güzellik, e, kayıt ekranı tıpkı harici bir kayıtçı gibi, harici bir ekran monitörmüş gibi kullanabildiğiniz bir şeye dönüşüyor telefonunuz. Bu çok önemli bir ayrıntı aslında. Hani çok uzun süredir neden e, hani GoPro böyle bir şeye destek vermiyor, bunu da anlamak mümkün değil. Ve kullanıcı deneyimiyle ilgili son dikkat ettiğim şey de şu oldu. Önde bunların ekranları var ya, GoPro'nunki sadece display özelliği sağlıyor. Yani touch screen yok, dokunamıyorsunuz. Fakat bunda full kontrol yapabiliyorsunuz. Selfie modunda çekim yaparken buradan da bütün özellikleri kontrol edebildiğiniz bir dokunmatik ekranınız var aslında. Yani bu saydıklarımın hepsinde hani menü tasarımını hariç tutarsak hepsinde böyle bir D J I öne geçmeye başladı. İmaj noktasında da ufak farklılıklar, özellikle düşük ışık koşullarında bir farklılık olduğunu fark ettiğimde D J I'ye daha çok meyletmeye başladım. Gelelim son kriterim olan dayanım konusuna. Dayanım konusunda da pil konusunu hemen ele alalım. Pil performansı konusunda fabrika verileri diyor ki bu yüz yirmi dakika dayanıyor, bu da yüz altmış dakika dayanıyor. Yani D J I bir tık öne geçiyor. Ama bu bile önemli değil. Bence en önemli konu olan şu, GoPro'nun pildeki donma problemini henüz çözememiş olması. Bu makinede de karşılaştım. Çok soğuk hava koşullarında çekim yaparken daha önce Snowboard Gurusu kanalımda, benim snowboard kanalımda, e, orada çok yaşadığım bir sorundu. E, bu, e, Max üç yüz altmışta da, e, yaşanan bir sorundu.
Çekim yaparken kapatma tuşuna basmanıza rağmen görüntü kapanmıyor ve siz pili komple haznesinden sökmek zorunda kalıyorsunuz. Adeta bir reset atmak zorunda kalıyorsunuz makineye. Böyle bir donma, yani pilde bir donma problemi vardı ve yine soğuk hava koşullarında pil çok hızlı şekilde tükeniyordu. Bunu tabii tam olarak test edemedim D J I'da ama her halükarda pil yüz altmış dakika dayanıyor ve forumlarda falan da biraz okumaya çalıştım. Bir iki tane konu başlığı yakaladım, yine benzer problemlerin yaşandığı ama çok seyrek. Belki de GoPro kullanıcısı sayısı daha fazla diye daha seyrek. Ama soğuk hava koşullarında bir denemek lazım. Öyle bir donma probleminin D J I'de de daha düşük olduğu söyleniyor. Ama her halükarda dediğim gibi yüz altmış dakika, yüz yirmi dakika farkı bile bir pil ömrü açısından yine D J I'yi bir tık öne geçiriyor açıkçası. Su geçirmezlik özelliğine baktığımızda da bir tık avantajlı. on sekiz metreye kadar dayanım veriyor. E, GoPro ise on metreye kadar dayanım veriyor. Bu çok önemli bir şey değil. O kadar hani ben benim için önemli değil ama belki dalış yapanlar için bu özellik önemli olacaktır. Her halükarda bunlara harici mountlar bağlayıp daha derinlere iniş imkanları falan sağlanabiliyor. Benim için bir kriter değildi ama dalış yapanlar için de muhtemelen bir tık daha avantajlı olacağını söyleyebilirim. Ha elbette fiyat. Fiyatı hiç konuşmadık. Fiyatları çok kafa kafaya, onu söyleyeyim. E, stratejiler olarak çok benzer yerlerde duruyorlar zaten. Ama Amazon'da bir takım mağazalar daha avantajlı fiyatlar falan verebiliyor. Amazon'daki şu anki fiyatlarına baktım. GoPro Hero on bir üç yüz elli pound civarında bulunabiliyor. D J I Osmo Action dört ise üç yüz doksan üç pound'da bulunabiliyor. Aralarında bir kırk poundluk falan bir fiyat farkı var. Yani kabaca çok kafa kafaya fiyatları var. Ha bu arada Rundle'daki kiralama ücretine de bakalım. Rundle'da ikisi de var. Hatta GoPro'nun Hero on iki modelini kiralayabiliyorsunuz otuz üç pound'a. Action dördü de otuz iki pound'a falan kiralayabiliyorsunuz. Atıyorum bir belki iki üç günlük bir dalış programına gittiniz, yanınıza almak istiyorsunuz. İşte bir hafta bir tatile çıkacaksınız, yanınızda böyle bir aksiyon kameranız yok. Satın almaya da ihtiyacınız yok. Sadece bu tatil için kullanacaksınız falan. Rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ve sevgili dostlar, gelelim hazin sonuçlara. Genelde bu tip bir kıyaslama yaptığımda birini birine pek kırdırtmam. İkisinde avantajlı yönleri veya dezavantajlı yönleri olduğunu bahsedip ortada bırakırım gibi geliyor bu konuyu. Fakat şunu söyleyeceğim. Galiba, <laughs> galiba değil yani bu kararı verdim. D J I Action dört GoPro Hero on bire göre daha iyi bir model. on ikiyi denemedim. on iki için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama benim belirlediğim üç kategoride de D J I öne çıktı. Hani birisinde biri öne çıksa, birisinde diğer öne çıksa falan o zaman da anlayacağım ama gerçekten bu kararımı etkileyen bir şey oldu. Ben bu kararı bir haftadır kullanmıyor olsam kolay kolay vermezdim. Çok uzun süredir de GoPro kullandığım için işte menülerine alışkınım, tuşlarına alışkınım, nerelerde ne hatalar yapıyor falan. Yani o alışkanlıkla birlikte de GoPro kullanmaya devam ettim senelerce. Fakat Bundan sonra şart mıdır yani? GoPro ile de benim sözleşmem yok ki. Ha, ses kayıt kalitesinden pek fazla bahsetmedim aslında. Ama onu da çok iyi test etme şansım olmadı. İkisine de harici mikrofonlar kaydedilebiliyor. İşte GoPro'da W A V formatında kayıt imkanı falan da var. E, ama GoPro'nun herhalde bu zamana kadar yaptığı ses kalitesindeki en iyi cihaz yine bu Max bence. Çünkü içerisinde altı tane mikrofon var. E, üç yüz altmış derece spherical görüntü kaydettiği için ses konusunda da ona dikkat etmişler. Sesin nereden geldiğini algılayıp ona göre mikrofonlarını aktif veya deaktif hale getirebiliyor falan. Neyse, şu anda bu kategori dışı. Orada büyük bir farklılık yokmuş gibi. Yani onu tam bir test edemedim doğru, işin doğrusu. Ama sonuç olarak D J I daha iyi bir kamera yapmış sevgili dostlar. Elbette ki kendi kameramı kullanmaya devam edeceğim. Ama bundan sonra iki üç model geçer, yeni özellikler taşınır, işte Global Shutter falan gibi bir takım sensör özellikleri falan geliyor. Onlar hepsine adapte olmaya başlar falan. Değiştirme kararı alırken D J I'yi muhtemelen böyle bir ilk seçenekler arasına alacağım. Daha etraflıca düşüneceğim. Muhtemelen hani GoPro'yu terk etmenin belki de vakti geldi. Sevgili dostlar, kabaca durum bu. Bu imkanı da bana sağladıkları için Rundle firmasına teşekkür ediyorum. Siz de kiralamak isterseniz bu veya başka cihazları veya ebeveynsinizdir, çocuğunuz için bir takım eşyalar falan kiralamak isterseniz mutlaka girin, bakın. Projeksiyon cihazları falan var. Böyle evde film keyfi vesaire yaşamak istersiniz. Ve tekrar hatırlatayım, Tuncsel on beş koduyla sizlerin de bir yüzde on beşlik bir indirim olacak. Rundle'a teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere sevgili dostlar.
Bir süredir de böyle bir kutu açılışı, ekipman testi falan yapmıyordum. Bu vesileyle bunu da yapmış oldum. Birkaç ürün daha gönderecekler. Onları da belki Gözde ile birlikte deneyimleme şansımız olur. Benzer Londra içeriklerimize devam edecek sevgili dostlar. Bay bay.